Bugün Eurovision iki bin yirmi beşi konuşuyoruz. Mi amore. Bence Filistin bayrağının gösterilmemesi. Hadise'nin de Sertab'ın da sakin olun. <laughs> Aman Allah'ım, bu ne korkunç sonuçları gördük ve zortladık. <laughs> Mizojeni denilebilir mi? Bence denilebilir. Bugün Eurovision iki bin yirmi beşi konuşuyoruz. Yani sonuçlardan sonra bilmiyorum aslında ne kadar neyi konuşacağız ama gerçekten garip bir yıl oldu. Benim çok da sevdiğim, yükseldiğim bir yıl mıydı emin değilim. Ama sansürler, İsrail'in durumu, şok olduğum <laughs> bazı yarışma sonuçları, puanlama sonuçlarıyla beraber hem başını hem sonunu şöyle hızlıca bugün bir toparlamak istiyorum. Aslında hiç konuşmak istemiyordum ben bu yıl, e, Eurovision'la ilgili. Ama, e, bir yandan da baktım ki ben içeriklere düşüyorum ve bir sürü bilgim var. E, dedim ki okey, bence hep beraber bunu oturup birazcık konuşmalıyız. Şimdi hazırsanız eğer ben biraz eğlenceli tarafından başlayacağım. Bir kere bu yıl bence geçen yıla göre çok daha iyi bir yıldı. Yani ben en azından daha çok eğlendim. Ee, daha çok yarışmanın içindeydim. Bundaki en büyük katkı da gerçekten, e, TikTok'ta özellikle bazı yarışmacıların canlı yayın açmaları ve oradaki, e, arkadaşlığı görmek. Yani özellikle Norveç, Avusturya, e, Danimarka temsilcisi ve zaman zaman işte Prag'ın temsilcisinin buraya katılması, zaman zaman Malta'nın bu yayınlara katılması inanılmaz tatlıydı. Daha önce hiçbir Eurovision yarışmasında böyle bir friendship, böyle bir arkadaşlık görmedim. Bilmiyorum, varsa lütfen bir yorumlara yazın. Ya şu yıllarda şunlarla çok iyi dost, çok iyi arkadaş falan. Bu yıl sanki böyle bir arkadaş grubunun içine girmişim gibi hissettim. O yüzden beni inanılmaz heyecanlandırdı. Hala zaten TikTok keşfetime şeyler düşüyor. İşte Norveç, e, Avusturya, yani J J'in, Kyle'ın falan böyle, e, konuşmaları. E, gerçekten, e, ben çok eğlendim bu yıl Eurovision'u izlerken. Bütün o dark ve politik tarafı daha sonra videoda anlatacağım zaten ama burayı çıkartırsak bence keyifli ve eğlenceli bir yıldı. Ama organizasyonel anlamda bakarsak da inanılmaz sansürcü bir yıldı. Şimdi sansürler zaten, e, geçen yıl da vardı ama bu yıl daha yarışma başlamadan biraz geçen yıldan ağızları yandıkları için bir kere, e, ilk haber şeydi: herhangi bir şekilde hiçbir temsilci ülke bayrağı dışındaki bayrakla sahneye çıkamayacak ve, e, stage'de, Eurovision arenasında da yayınlanmayacak, gösterilmeyecek. Yani bunu ilk duyduğumuzda ben bir anlamadım, ne saçmalıyorsunuz siz, ama tabii ki, e, asıl dertleri queer bayrak, L G B T bayraktan ziyade bence Filistin bayrağının gösterilmemesiydi. Çünkü geçen yılı hatırlarsanız Nemo sahneye, e, non-binary bayrağıyla çıkmıştı ve bunu bahane ettiler. Ama asıl mevzu o değildi çünkü geçen yıl zaten, e, Filistin bayrağı, Filistin söylemleri ve İsrail'e olan tepkiden dolayı, e, sürekli böyle bir diken üstündeydi komite. Bu yıl demişler ki kardeşim biz rahat olmak istiyoruz. Hiç kimse ülkesinin bayrağı dışında bir bayrakla gelemez. Bu bayağı problematikti yani bence. Baştan zaten bir dedim bu yıl okey, bir şeyler geliyor, bir şeyler olacak. İkinci sansür ve beni asıl şoka uğratan sansür, e, Finlandiya temsilcisi Erika'nın, ki mükemmel birisi, birazdan performansları hızlıca yorumlarken bahsederim. Erika'nın kıyafetine sansür gelmesi. Yani Erika Bizzat kendisi söyledi bunu. Dedim ki ne saçmalıyorsunuz siz? Yani komite Erika'nın e, giyeceği kostüme e, bu şekilde seni televizyonda çıkartamayız çünkü bunu çocuklar da izliyor falan. Dedim ki ne? Bir başka sansür de Malta'nın şarkısına geldi tabii ki. E, bunu biraz anlamakla beraber ben saçma buluyorum. E, mevzu şu, hiç bilmeyenler için. Malta'nın şarkısının nakaratında serving cunt diyor. E, bu cunt İngilizce'de ağır bir küfür aslında. Oradan tamam ama aslında Malta'nın argümanı da şuydu. Biraz sneaky ama e, cunt aslında Malta dilinde, yerel dilde şarkı söylemek anlamına geliyor. Bu da muhtemelen şey Latin dillerinden geliyor. İtalyanca'da da çünkü cantare şarkı söylemek demek. Muhtemelen o da aynı kökten gelen Latince bir kelime ve yazılışı farklı. Ama tabii ki e, bu bence bir promosyon muydu, alınan bir risk miydi ondan çok emin değilim ama komite dedi ki biz bunu yayınlayamayız. Çünkü yani cunt İngilizce'de bir küfür demek ve aslında orada bu arada serving cunt bir küfür değil. Yani queer community'de, L G B T artı community'de bir e, deyim, bir tabir. E, ve bu tabirde feminenliğini gizlemeden sergilemek, hani serve etmek gibi. Yine bir mizojeni denilebilir mi? Bence denilebilir. Neyse, buraya geçiyorum. Ee, ama toparlayacak olursak zaten yarışma bir sansürler silsilesiyle başladı ki bunlar dediğim gibi basına yansıyanlar. Ha bu arada laf arasında şunu bir belirteceğim. Ee, ben TikTok'tan Eurovision'la ilgili konuştuğumda ya da böyle işte bir şey yaptığımda, e, sıralama yaptığımda bazı kullanıcılar benim Eurovision dememe çok takılmış. Ben bunu e, TikTok'ta açıkladığım bir video çektim. Uzun uzun burada tekrar anlatmayacağım. Merak ediyorsanız TikTok hesabıma bakabilirsiniz. Yine Sen Beni Sokaklardan Say hesabından. Ee, burada sadece şunu çok kısaca söyleyeceğim. Arkadaşlar Eurovision demek de Eurovision demek de Türkçe konuşurken doğru tabirler. Sakin olun. Eurovision telaffuz şekli Fransızcadan etkilenerek Türkçeleştirilen bir söylem. Eurovision ise yeni yeni e, söylenmeye başlayan aslında ve İngilizceden etkilenerek Türkçeleştirilen bir e, söylem. Dolayısıyla her ikisi de doğru. Lütfen herkes sakin olsun. Ve ben Eurovision demeye devam edeceğim. Çünkü Hadise'nin de Sertab'ın da E, gidip e, röportajlarına bakarsanız Eurovision diyorlar.
Şu kadar Eurovision nasıl kazanılır <laughs> kitabı yaz. Eurovision nasıl kazanılır?
Eurovision için biz Eurovision için Eurovision için bize bizimle iletişime geçiyorlar değil mi Şükran? Hadise Eurovision'u düşünür mü Belçika için?
Ha, Belçika adına.
Evet.
Ben de yıllardır böyle duyduğum için Eurovision diyemiyorum. Yani benim için ya Eurovision ya Eurovision. Hani Eurovision e, henüz ağzıma oturmadı. Belki zamanla Eurovision'a dönerim ben de. Göreceğiz. Devam ediyorum. Şimdi biraz performanslardan konuşmak istiyorum. Bir kere ilk e, performanslar Londra'daki partide yapıldığında Ee, bazı sanatçılar, bazı şarkıcılar, bazı ülkeler beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Çünkü canlı performanslarını duyunca böyle şey, aman Allah'ım bu ne korkunç diye. Zaten biliyorsunuz artık yüzde yüz canlı performans sunulma zorunluluğu yok. Yani çoğu aslında ülke e, arkadan kendini destekleyen bazı şeyler yapıyorlar. E, o yüzden <laughs> After Party'de inanılmaz e, kötü performanslar vardı. Ama tabii ki ilk dinlediğim andan itibaren J J ve Avusturya benim net e, birincilik, ikincilik adayımdı. Londra performanslarında benim en çok dikkatimi çeken ülkelerden birisi Finlandiya'ydı yine Erika. Bence inanılmaz iyi bir şarkıcıydı. Yani oradaki ölü olan o community'yi, seyirciyi inanılmaz canlandırmıştı. Ve ben demiştim ki okey, canlı da gerçekten Erika something, yani bir şey yapacak. O yüzden benim yine ilk beşimdeydi Erika.
Päälle, baby, ansaitsit kaiken. Hei!
Bunun dışında tabii ki herkesin merak ettiği ve diline dolanan bir şarkı vardı. Mi Amore.
Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore.
Tamam, ciddileşiyorum. Ee, gerçekten ilk çıktığı andan itibaren e, en çok konuşulan şarkı ve ülkeydi. Bir yandan Tommy Cash'e hemen şöyle bir baktığımda ben şey görmüştüm. Aslında ben Tommy Cash'i daha önceden tanıyormuşum. Özellikle bu Vogue'un yaptığı fashion show'larda ya da bazı e, büyük organizasyonlarda orada böyle bir performer olarak hep gözüme çarpmış. Aa, ben bu adamı tanıyorum ya oldum kim diye Google'ladığımda. O yüzden bence e, Tommy'nin zaten E, herhangi bir şeyi farklı yapacağı sahnede de belliydi. O yüzden ben böyle merak ediyorum ama troll olduğu için çok da şans vermiyordum. Sonuçları gördük ve zortladık. Hızlıca bir kendi favorilerimi değerlendirip sonra genel ülke favorilerinden ve sonuçtan birazcık bahsedelim. Benim beşinci sıramda İsviçre vardı ki Üzümlü Kekim yani <laughs> sıfır puan hak edecek hiçbir şey yapmadı gerçekten. Ben de başta çok hani yükselmemiştim şarkıya ama final gecesi dinlediğim performansla beraber şarkının tamamen şeyi bende değişti ve dedim ki beş. Kesinlikle beş numarada olmalılar. Ama sıfır aldığımdaki buraya bir yere koyarım. E, reaksiyonum inanılmaz.
Zero points.
dört numaramda Norveç vardı ki yani Norveç hiç hak etmedi ya. Gerçekten hiç hak etmedi. Ben hala sindirebilmiş değilim Norveç'in bu e, alt sıralarda oluşunu. E, hani tamam dördüncü olma ama git bir ilk ona falan koy. Gerçekten büyük haksızlıktı Norveç'e. Çünkü güzel bir pop şarkısıydı Norveç yani. Zaten kendisi de söylüyor. E, şarkısını da bu arada ben yarışmadan sonra kendi TikTok'unda gördüm. İşte annesinin kanser olmasıyla beraber e, Norveç'te dilde söylenen bir deyim üzerinden yola çıkarak yazmış. Kendi ışığını söndürme, parlamaktan vazgeçme gibi bir motivasyonla. Şov olarak da kötü değildi. Özellikle yarı finalden sonra vokal performansı finalde çok daha iyiydi.
Yani anlamadım niye böyle olduğunu. E, Hollanda tamam, yani Hollanda evet, onu anlayabiliyorum birazcık. E, çok Eurovision'luk sanırım bir şarkı bulunmadı. Beni birazcık aslında hikayeden dolayı etkilemişti. Benim üç numaramdı Hollanda. Olmadı. Ona da üzüldük. Ona da gözler yaşlı. İki numaramda Finlandiya vardı ki yani Erika inanılmaz iyi bir şarkıcı bence. Yani sahne şovunun dışında e, bir şarkıcı olarak tek başına sahneyi doldurmak çok büyük bir meziyet. Gerçekten çok az insan bunu yapabiliyor. E, ve Erika'nın Londra performansındaki o seyircinin birden bütün vibe'ını değiştirmesinden sonra ben dedim ki wow, kim bu? Ve ondan sonra böyle takip etmeye başladım. Zaten inanılmaz renkli bir karakter. Ama Ee, yine bence on birincilik hiç hak ettiği bir yer değildi. Ee, bence ilk beşte olması gerekiyordu Finlandiya'nın bu yıl. Çünkü dediğim gibi çok iyi bir şarkıcı vardı karşımızda. Tek başına çok iyi bir şov yaptı. Ki sahneyi düşününce kocaman bir sahne vardı. Yani ona da üzüldük. Ve birinci neyse ki Avusturya birinci oldu. Yani şarkıyı ilk dinlediğimde de zaten ben dedim ki wow, wow, ne oluyor, bu ne, bu kim falan. E, ama tabii ki hepimiz bence e, şu gerilimli anı yaşadık diye düşünüyorum.
You have received.
Bir ara kalbim duruyordu. Gerçekten ay ya kazanırlarsa falan diye böyle kriz geçirdim. Neyse ki öyle bir şey olmadı. Bunun dışında şöyle hızlıca sıralamaya bakıyorum. Ee, bu ülkeyi, İsrail'i ayrıca konuşuruz. Üçte Estonya var. Ee, dediğim gibi Estonya bence zaten inanılmaz viral oldu ve herkes aşırı eğlendi bu parçayla. Yani benim de beklemediğim bir sonuçtu açıkçası. Bence Estonya gibi bir ülke ve parça için. Hele ki yarı final performansı çok kötüydü. Yani şarkıya daha girişte dedim ki aman Allah'ım. Finalde yine bir tık daha iyiydi vokali ama genel olarak yani hiç üçüncü olacak bir ülke değildi. Yani üçüncülüğü hak ediyor muydu? Müzikal olarak konuşursak tabii ki hak etmiyordu Estonya yani. Evet, eğlenceli, benim de dilime dolandı, söylüyorum ara ara falan ama yani. Dörtte Sweden var, yani Bara Bara Bastu tam bir Bollywood. Yani tahminlerde yüzde kırk iki birinci olacağı düşünülen bir şarkıydı. Onu da hiç anlamamıştım ben. Yani tahminlere baktığımda insanlar neden İsveç'e bu kadar yükseldiler anlamadım. Çünkü benim için gerçekten Bollywood'dan çıkmış bir parça gibiydi. İkinci sırada İtalya var. Yani İtalya, ım, Lucio Corsi gerçekten tatlı bir insan. Çok belli. Ee, ki kendisi Sanremo'da birinci değil ikinci oldu ve birinci olan kişi kabul etmediği için İtalya bu yıl ikincisini gönderdi Sanremo'nun. Ama yani ben Eurovision için çok daha doğru bir kişi olduğunu düşünmüyordum. Nitekim beni şaşırttı. Yani iyi yönde şaşırttı. Küçük bir bilgi, Emre Yücelen'in kanalını izlerken Emre Hoca şey soruyordu. Yani bu adam niye yüzünü <laughs> beyaza boyuyor diye. Buradan bilmiyorum görür mü ama ben cevap vereyim çünkü kendisi bir röportajda İtalyanca buna cevap veriyordu. Şeyden bahsediyor. Yani ben insanlarla iletişim kurarken çok utanıyorum ve Bir maske gerekiyordu benim bu şarkıyı söylemem için. Dolayısıyla ben de maske takamayacağım için böyle bir yöntem buldum diye. Kendisinin sahne korkusuna dair bulduğu bir korunma metodu diyebiliriz. Gerçekten tatlı bir karakter, naif bir karakter. Beşinci olmasına sevindim açıkçası. Yani üzüldüm diyemem. Altı Yunanistan, iyi vokal ama beni çok tutan bir şarkı değildi açıkçası. Yedinci sırada Fransa var ki Fransa'nın da ben şarkısını hiç beğenmemiştim. Daha önce zaten katılan bir yarışmacı. Ee, hikayesi birazcık evet yani garipti. İlk katıldığı yıl annesinin ölümü üzerine onun yasıyla ilgili bir şarkıyla katılmış. Bu yılda kendisinin bir anneye dönüşmesini anlatan aslında bir şarkı. Yani kendi içinde evet ama beni hiçbir şekilde almadı. Ne performans olarak ne e, şarkı sözleri olarak yokum yani orada. Dokuzuncu sırada Arnavutluk. Yani gerçekten biliyorum birçoğunuz Arnavutluk için üzüldü. Çünkü çok fazla favorisi vardı bu yıl, onu gördüm ama yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Ben de daha üst sıralarda olması gerektiğini kesinlikle hak ediyorum. Zaten bu listeye bakarsak ya kesinlikle hani ilk beş asla bu değil yani, delirmeyin. dokuz Ukrayna beni hiç tutmadı zaten. onuncu sırada da Üzümlü Kekim İsviçre'yi gördük. Bence İsviçre daha yukarıda olabilirdi dediğim gibi. Ama yapacak bir şey yok. Halk oylaması böyle oldu ki halk oylamasından birazcık bahsedeceğim. Ama oraya geçmeden önce Türkiye'miz de bu yıl vardı. Yine böyle viral olan ve insanların ya boğaz suları böyle değil, siz işte e, oryantalizm yapıp burayı e, Boğaz'ın masmavi sularını kahverengi çamur gibi göstermişsiniz falan dedi insanlar. Bu videoya katılan kişinin dün ben de TikTok'ta bir açıklamasına denk geldim. Onu hızlıca buradan da söylemiş olayım. Ee, bu arkadaşımız diyor ki zaten bu insanlar buraya geldiklerinde, yani biz o çekimi yaparken deprem olmuştu ve deprem günü çektik biz onu. Depremin hemen sonrasında çektik biz onu. Dolayısıyla gerçekten sular böyleydi. Herhangi bir ekstra filtre vesaire atılmadığını belirtiyor. Bu çekimleri yaparken ekibin de çok tatlı olduğunu, çok destekleyici olduğunu, hiç art niyetli olmadıklarını belirtiyor. Bunu da buradan böyle netleştirmiş olalım. Gerçekten o gün çekimlerde İstanbul'umuz biraz öyle gözüküyormuş. Tabii tüm bunlara baktığımızda Malta mesela on yedinci sırada tamamlamış. Asla hak etmedi tabii ki. Yani çok bence iyi bir performans, iyi bir vokaldi ama puan alamadı. Almanya'nın gereksiz abartıldığını düşünüyorum. Yani katılan kişi daha şarkı bile söylemeyi bilmiyor. Şarkıcı değil yani ve Almanya'ya yükselenlerin neden yükseldiğini hiç anlamadım ben. Polonya bu yıl aşırı iddialıydı. Yani gönderdikleri kişi de çok iyi bir şarkıcı, çok iyi bir sahne şovu yapan bir performer diyebiliriz bence. Ama gelin görün ki Polonya'nın da yüzü gülmedi maalesef. Benim kişisel olarak favorim miydi? Hayır değildi tabii ki. En büyük haksızlıklardan birinin de İspanya'ya yapıldığını düşünüyorum. Çünkü İspanya'nın temsilcisi çok iyi bir şarkıcıydı. Gerçekten iyi bir şarkıcıydı. Kötü bir şarkı seçmişler, kabul, ama bu kadar kötü bir puanı hak etmiyor. Orada Litvanya falan dururken hani İspanya'nın bu kadar aşağıda olması Saçma. Ve tabii ki İsrail'in ikinciliği gerçekten hepimizi şok eden bir durum. Ee, ama bir yandan da zaten yarışmanın başından beri benim beklediğim de bir durumdu. Çünkü İsrail bu yıl o kadar büyük bir bütçe ayırdı ki bu işin marketing, P R kısmına. Ben zaten diyordum yani bunlar birinci olmak istiyorlar ve önümüzdeki yıllarda olabilirler de bu arada. Çünkü bu yıl geçen yıla oranla çok daha iyi bir şarkıyla, çok daha iyi bir vokalle katıldı. Üstüne yetmezmiş gibi Avrupa dışındaki oylar için inanılmaz televizyon reklamları, billboardlar, Amerika'da falan hatta böyle sokaklarda, billboardlarda falan reklamı vardı. Ne alaka mesela yani. Dolayısıyla şeyi görüyorduk yani zaten İsrail istiyor bu yarışmada birinciliği. Şeyi bu arada hiç tartışmayacağım yani İsrail bu yarışmada olmalı mı olmamalı mı? Tabii ki olmamalı yani siz ne saçmalıyorsunuz? Ee, o yüzden bu iki yüzlülüğe falan oralara hiç girmiyorum. Mesela Azerbaycan'ın tam puan vermesi beni inanılmaz şaşırttı. Sonra böyle birazcık e, Azerbaycanlı kullanıcıların e, mesajlarına, TikTok'larına, işte Instagram hesaplarına baktığımda e, en çok gördüğüm argüman işte bu yarışan kişi yarı Azerbaycanlı, dolayısıyla biz onu desteklemeliyiz gibi bir argümanları vardı. Hiçbir fikrim yok. E, ama beni çok şaşırttı Azerbaycan'dan gelen on iki puan. Bir TikTok kullanıcısı da şöyle bir şey yapmış. E, bulabilirsem buraya bir yere eklerim. Diyor ki işte mesela gidin e, her ülkenin e, Spotify, Apple, iTunes neyse listelerine bakın. E, İsrail hiçbir e, top elli listesinde yok. İşte mesela J J'in şarkısı var, e, Malta var, Estonya çok var, işte bu Espresso Macchiato şarkısı falan. Ya birçok şarkı var aslında yarışmadan ülkelerin top elli listelerinde. İsrail birkaç ülkede var ama ona rağmen nedense birçok ülkeden çok yüksek puanlar aldı. Ve orada sunduğu argüman da aslında Televote'un e, yani bu sistemin e, en büyük açıklarından birisi. Eğer siz e, farklı ülkelerde banka hesaplarına sahipseniz e, oralardan da oy kullanabiliyorsunuz. Evet, bunun bir limiti var ama dünyanın yani Avrupa'nın dışında kalan e, diğer bölgelerden de oy gönderdiğinizde gördük ki bu ciddi bir etki yaratabiliyor. Öyleydi, böyleydi, kan, ter, gözyaşı, sansür derken bu yılda Eurovision böylece bitmiş oldu aslında. Neyse ki dediğim gibi finalde Avusturya kazandı, J J kazandı. Seneye Avusturya'yı izliyor olacağız. Ben sonuçtan memnunum bu anlamda. Ama dediğim gibi yani diğer top beşe baktığımda beni çok memnun eden bir liste yok. Yine de bu yıl yarışma çok eğlenceli miydi derseniz canlı yayınlardan ziyade ben birazcık daha sosyal medya ayağında eğlendim aslında. Yani yarışmacıların kendi hesaplarını, ülkelerin birbirleriyle olan iletişimlerini gördüğümde aslında eğlendim. Yoksa şovlar falan bu yıl bence çok sönüktü. Tek iyi ve güzel olan şov tabii ki Finlandiya'nın temsilcisiyle Baby Lasagna'nın yaptığı inanılmaz collab. Yani ben Bence yarışmanın top anı orasıydı. Hani bir C C'nin kazanma anı, iki burası. E, Nimo'nun falan yaptığı performansı da ben çok beğendim. Hiç kötü değil. Videoyu kapatırken ben de hepimizin yaptığı G'yi yapacağım. E, işte Türkiye'den katılsa kim katılır, kim katılmalı sence? Benim bu konuyla ilgili son iki yıldır önerim Nova Norda. Bence inanılmaz iyi bir Eurovision adayı. Gerçekten hem kendi sözünü yazıyor, hem kendi müziğini yapıyor, hem çok genç ve yenilikçi. Dolayısıyla Eurovision sahnesine inanılmaz yakışacağını düşünüyorum. Hatta bu konuda hep tek olduğumu düşünüyordum. Ta ki Gırgır diye bir YouTube kanalı var. Merak edenler lütfen izlesinler. Çok tatlı bir YouTube kanalı. Ben çok beğendim. Ben de Eurovision videosuyla tanıştım aslında onlarla. E, oradaki arkadaşlardan bir tanesi de aynı şeyi söylüyor ve ben şok oldum. Olamaz. Benim dışımda ilk defa birisinin Nova Norda'yı önerdiğini. Gerçi o Mabel'le öneriyor ama ben Mabel falan değil. Sadece Nova Norda'yı görmeyi çok isterim. Videoyu kapatmadan önce hatırlatmak isterim. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen ya da dinlediysen lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Senin bu yılki Eurovision deneyimin nasıldı? Yorumlara yazabilirsin. Ee, senin şoka uğradığın, çok şaşırdığın ya da çok sevindiğin favorilerin kimlerdi? Bunları da ben yorumlardan okumak isterim. Çünkü belli ki ben bir on gün kadar falan daha Eurovision enerjisinden çıkmayacağım. O yüzden yorumlarda konuşmaya devam edebiliriz. Daha fazla kültür sanat içeriği için beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.